Libya'da başbakanlık yapan ilk Türk. Metin yazarı Ali Hikmet İnce. Sadullah Koloğlu 1886-1952 Libya Devleti kurulduktan sonra 3 yıl başbakanlık görevinde bulundu. İlk diye sınıflandırılsa da Libya'nın ikinci başbakanıydı. Derne doğumluydu. Koloğlu, Osmanlı toprağı Libya'da dünyaya gelmiş Türk çocuğuydu. Sadullah Bey'in baba tarafından ataları Konya'nın Karaman ilçesine mensuptu. Büyük dedesi Yeniçeriydi. Buraya yerleşmiş, asil bir ailenin kızıyla hayatını birleştirmişti. Osmanlı idaresi, Türk asıllı vatandaşlarıyla yerli ailelerin akrabalık tesis etmesini desteklerdi. Babası Hacı Mebruk Efendi, Derne'de tanınmış tereyağı tüccarıydı. Derne'den İstanbul'a ünlü tereyağını yollar, sarayın ihtiyacının önemli kısmını karşılardı. Annesi Zeynep Hanım, Girit Türklerindendi. Ailesi Bingazi'ye göçmüştü. Hacı Mebruk Efendi ile Zeynep Hanım'ın evliliklerinin en son meyvesi Sadullah'tı. Sadullah Bey Mülkiye'yi birincilikle bitirdi. Mebruk Efendi en küçük oğlu Sadullah'ı alıp payitahta İstanbul'a geldi. İkinci Abdülhamit dönemiydi. Osmanlı'nın geniş coğrafyasından, özellikle de Kuzey Afrika, Orta Doğu ve Arabistan'dan başkente gelen seçkin aile çocukları aşiret mektebine kaydedilirdi. Okul 1892'de açılmış, Esma Sultan Yalısı'nda faaliyete geçirilmişti. Türk kültürü ve modern bilimler öğretilir, sıkı eğitimden geçirilir, başarılılar devlet yönetiminde görevlendirilirdi. Babası en küçük oğlu Sadullah'ı bir başka severdi. Zekasına, gayretine, yılmazlığına ve girişkenliğine güvenirdi. Evladını da okula kaydettirdi. Mezunlar Harbiye'ye ve Mülkiye'ye devam imkanı kazanırdı. Sadullah daha 10 yaşındayken hükümdar 2. Abdülhamid'i karşılayacak ve karşısında konuşacaktı. Mahdumlarının en küçüğü, en zeki ve en sevimlisi Sadullah, aşiret mektebini çok iyi dereceyle bitirdi. 1902'de Mektebi Mülkiye-i Şahane'nin sınıfı mahsusadan, özel sınıftan Aliyül Ala Peki ile mezun oldu. İlk görev yeri doğduğu yer Derne'ydi. 2 yıl kadar çalıştı. Sonra bazı anlaşmazlıklar yüzünden tayin edildi. Ege'de Buldan'a gönderildi. Adı Pınarhisar'da bir ilkokula verildi.
21 Ocak 1913'te Trakya'da Pınarhisar Kaymakamlığı'na atandı. Amirlerinin siciline düştüğü nota bakılırsa İttihat ve Terakki Partisi'nin fikirlerine yakındı. Ülke kalkınmasının yol, inşaat ve mektep yapmakla başlayacağına inanırdı. Pınarhisar'da hemen uygulamalara girişti. 1914'te yeni okul inşaatı başlattı. Ahaliyi çalışmaya zorladı, özendirdi. Ama direnç ve imkansızlıklarla karşılaştı. Daha sonra Koloğlu İlkokul adıyla anılacak müessese ancak 1920'de tamamlanabildi. Kasabalılar yenilikçi kaymakamı unutmamış, adını ölümsüzleştirmeye çalışmıştı. 1913-1917 arasında tam 4 yıl imar faaliyetlerine ağırlık verdi. Rüştiye Mektebi, Akşam Sanat Okulu, Ziraat Fidanlığı ve Hizmet Binası ve köprüler inşa ettirdi. Poyralı köyünde cami ve köy evinin yapılmasına öncülük etti. Ama hayat hiç de süt liman değildi. Bulgar çetelerine karşı da mücadele etti. At sırtından inmedi, silah kullandı. Müfrezelere önderlik edip eşkıya takibine çıktı. Pınarhisar'ı çok sevdi. Cumhuriyet'in ilanından sonra nüfus kütüğünü taşıdı. Cami Kebir Mahallesi'ne kaydettirdi. Eline silah alıp Yunan kuvvetlerine mukavemet etti. 1919'da Saray ilçesinde görevlendirildi. Birinci Dünya Savaşı'nın ardından gemi azılı alan Yunan kuvvetleri Trakya'yı işgale yeltendi. Saray Kaymakamı Sadullah Bey, yöre halkının tabiriyle Arap Kaymakam, hükümet konağını karargah gibi kullandı. Yanına dönemin hakimini, karakol komutanını ve memurlarını aldı. Kısıtlı silah ve cephaneyle savunmaya girişti. Devletin itibarını kanlarının son damlasına kadar müdafaa edeceklerdi. Ama cephaneleri bitince direnmelerine karşın yakalanmaktan kurtulamadılar. Hapse atıldılar, idama mahkum edildiler. Bir gece idam, infaz mangasını beklerken mucizeyle karşılaştılar. Arap kaymakam hayatını bağışladığı bir Bulgar genci tarafından hapishaneden çıkarıldı, kaçırıldı. Kara çarşafa büründürüldü. İstanbul'a göç eden yaşlı kadınlardan müteşekkil kafilenin arasına alındı. Hükümet, sehven istemeyerek yanlışlıkla yaptığı resmi yazışmasını beğenmedi. Vizeye becaişine karar çıkardı. Sadullah Bey, tehdide, sürgüne, örtülü cezalara pabuç bırakmazdı. İstiklal Mahkemesi'nde yargılandı, beraat etti. İstanbul'a döndü. Aradığını bulamayınca milli mücadelenin merkezi Ankara'ya geçti. Ankara'da şüpheyle bakıldı. Sarayın adamı olabileceğine inanıldı. Tutuklandı, İstiklal Mahkemesi'nde yargılandı. Kendini savundu. Suçsuzluğu, bağlılığı anlaşılınca beraat etti ve salıverildi. Sadullah Bey, hükmün açıklandığı gün Hacı Bayram Camii'nde şükür namazı kıldı ve hüngür hüngür ağladı. İtibarı iade edilmiş ama bir kere daha ölümün çemberinden geçmişti.
Ankara hükümeti Sadullah Bey'e güvenini gösterdi. Nazilli Kaymakamlığı'na atandı. Yunan işgali başlayınca yeni görev yerine ulaşamadı. Ankara ve Kayseri'de kısa süreli bazı idari görevlerde bulundu. 11 Aralık 1922'de Trabzon'un ilçesi Maçka'nın kaymakamlığına getirildi. Bölgede Rum çetelerin baskı ve yağması alıp başını gitmişti. Trakya'da eşkıya tenkilinde kazandığı tecrübesini konuşturdu. İzlerini sürdü ve hesaplarını gördü. Zigana geçidi ve çevreye huzur getirdi. Çete elemanlarını yakalayıp teşhir etti. Halkın özgüvenini tekrar kazanmasını sağladı. Devlet gücünü ve otoritesini tesis etti. Ocak 1923'te imzalanan mübadele anlaşmasıyla Rum ahalinin bölgeden güven içinde çıkarılmasının naklini sağladı. Sürmene kaymakamlığı yaparken ikinci defa evlendi. Of'a tayin edilince hayvan vebasıyla karşılaştı. Bölge ekonomisinde hayvancılık önemli kalemdi. Etkin ve kalıcı tedbirlerle hastalığın önü alındı. Başarılarından ötürü çeşitli takdirnamelerle ödüllendirildi. 1925'te yine görev yeri değiştirildi. Sürmene Kaymakamlığı'na getirildi. Daha sonra okul şeklinde de değerlendirilecek hükümet konağının inşasını başlattı. İki katlı, 2000 metrelik binanın planını kendisi çizecekti. Yıllar sonra ilçenin en önemli caddesine adı verildi. Sevilen kaymakamın adı yaşatıldı. 1925 yılı uğurlu geldi. İstanbul'un ünlü semti Balmumcu adını veren ünlü köklü ailenin kızı Refika Hanım'la hayatını birleştirdi. Kayınpederi Sakallı Eşref adıyla maruftu. Milli mücadelede yararlılıkları bilinirdi. Eşini de yanına alıp Mayıs ayında Sürmene'ye döndü. Aslına bakılırsa Refika Hanım ikinci karısıydı. İlk hanımı Pınarhisar Kaymakamlığı sırasında ince hastalıktan, veremden vefat etmişti. Refika Koloğlu iki oğul verdi. Orhan ve Doğan. Orhan Koloğlu gazeteci, yazardı. Basın Yayın Enformasyon Genel Müdürlüğü, Başbakan Bülent Ecevit'in danışmanlığını da yaptı. Çok sayıda tarih kitabı kaleme aldı. Doğan Koloğlu da ağabeyi gibi gazeteciydi. Spor yazarlığıyla adını duyurdu. 29 Kasım 1929'da ikinci defa Of Kaymakamlığı'na atandı. Bölgede devlet otoritesini sağlamak ilk önemli göreviydi. Azılı eşkıya Laz Hüseyin'i yakalattı. Don paça iç çamaşırlarıyla ilçenin sokaklarında gezdirip teşhir ettirdi. Halkta sempati, Ankara'da hayranlık yarattı. Yazılı takdirname ile taltif edildi. Hakkari'de ticari hayatı canlandırmaya çalıştı.
Sadullah Bey'in kaderi Evliya Çelebi'ye benzetilirdi. Hep tayin, hep taşınma, hep yeni yüzler tanıma imkanına sahipti. İznik Kaymakamlığı son göreviydi. Yerel yönetimlerde tecrübeliydi. Valilik yapabilecek olgunluktaydı. İznik'te üzüm yetiştiriciliğini teşvik etti. İlçe ekonomisinin önemli üretim satış kalemi haline gelmesini sağladı. İlk valiliği için Hakkari uygun görüldü. Tarih 18 Şubat 1938'di. İlin yolu yoktu. Kar yağınca en az 6 ay dünya ile ilişkisi kesilirdi. Posta gönderileri Van üzerinden getirilirdi, götürülürdü. Dönemin şahitlerine göre posta 3 ayda bir uğrardı. Devlet yatırımı yok denecek seviyedeydi. Yöresel ticarette çok zayıftı. Hiç mesabesindeydi. Eksikleri, acil ihtiyaçları, yapılması gereken yatırımları sıraladı. Ankara'ya gidip Maliye Bakanı'nın karşısına dikildi. Sadullah Bey, tuttuğunu koparan, dediğini yaptıran mizaçlıydı. Anlatılana bakılırsa Bakan Bey'i sıkıştırdı. Acil ihtiyaçların giderilmesi, görülmesi için tatlı sert davrandı. Bakan Bey, pabucun pahalı olduğunu görünce istenilenlerin yapılacağına dair söz verdi. Şehre dönerken Van'a uğradı. Vilayete yerleşip esnaflık yapan Karadeniz kökenlilerle görüştü. Hakkari'nin tüccarlara sağlayabileceği imkanları anlattı. Bir kısım fırıncı, bakkal, inşaatçı ve pastacıyı ikna edip yanına aldı. Böylece Van'dan tecrübeli iş gücü transferini de gerçekleştirdi. 19 Kasım 1940'daki Bingöl Valiliği son görev yeriydi. Bir yıl çalışabildi. Yaş haddinden emekli edildi. Hayatı boyunca yoksuldu. Geçim sıkıntısı çekti. Sadullah Bey çalışmaya alışıktı. İhtiyacı da vardı. Çocuklarının eğitimi için para kazanması gerekti. Toprak Mahsulleri Ofisi'nde çuval kontrolörlüğü, çocuk esirgeme kurumunda müfettişlik vazifelerinde bulundu. Geçici işlerden yeterince gereksinimi kadar para kazanamadı. Baba ocağına Bingazi'ye gidip aile mirasının peşine düştü. Bölge emiri sonradan Libya Krallığı'na da getirilecek Şeyh İdris Es-Sunisi'nin kapısını çalıp görüştü. Şeyh Sunusi, Sadullah Bey'in babası Hacı Mebruk Efendi'nin yakın dostu ve hapishanede hücre arkadaşıydı. Akraba gibi karşıladı. Sorunlarıyla ilgilendi. Ama hemen bırakmadı. Yanında kalıp yardım etmesini istedi. Ülke yeni bağımsızlığını kazanmıştı. Yeni yönetim, tecrübeli devlet yöneticilerine şiddetle ihtiyaç duyuyordu. Kol ağasının şahsi tecrübesinin farkındaydı. Birleşmiş Milletler, Fizan, Bingazi ve Trablus bölgelerini birleştirip Libya adlı yeni bir devletin kuruluşunu sağlamıştı.
Bankadaki şahsi hesabında 45 İngiliz lirası çıktı. Sadullah Bey, kurulan ilk Libya hükümetinde Sağlık Bakanlığı koltuğuna oturdu. Milli Eğitim Bakanlığı yaptı. Türk hükümeti 23 Ocak 1950 tarihli kararıyla Sadullah Koloğlu'nun Libya devletinde resmi görev almasına rıza gösterdi, izin verdi. Türkiye'den gelen Umran Yetişali Ordu Komutanı, Türk Dışişlerinde matbuat ve hukuk müşavirliği yapan Abdullah Busayri Libya Dışişleri Bakanı yapıldı. Ülkenin ilk başbakanı Libya'nın tanınmış kabilesine mensuptu. Görevi kısa sürdü. Şeyh Sunusi ile yaşadığı sorunlar istifasını getirdi. Sadullah Kolağası, Libya Başbakanlığına tayin edilen ilk Türk asıllıydı. Yoğun mesai iyice yıpranmasına yol açtı. Yaşlıydı. Hastalıkları sağlığını tehdit eder boyuttaydı. Tedavi edilmeliydi. Türkiye'ye dönmeliydi. Başbakanlıkta 2 yıl kadar kalabildi. Gerekli izni aldı. Görevinden istifa etti. 28 Mayıs 1952 Çarşamba günü ülkesine dönme sevinciyle yatağına girdi. Fakat uyanamadı. Son nefesini ana vatanında değil, Bingazi'de teslim etti. Burada toprağa verildi. Türkiye'de Arap Kaymakam, Arap Vali, Libya'da Türk Başbakan diye anılan Sadullah Koloğlu'nun bankadaki şahsi hesabından toplam 45 İngiliz sterlini çıktı. Maaşının çoğunu öğrenci okutmakta, fakire yardımda kullanmıştı. Adı Bingazi'de bir hastaneye verildi. Unutulmaması sağlandı. Libya'nın son döneminde Türk asıllı yöneticiler hep ola geldi. Libya Ulusal Mutabakat Hükümeti UMH Başbakanı Faiz Es-Serac da Türktü. Aynı kabinenin İçişleri Bakanı Fethi Başağa, eski Libya Başbakanları Muhammed Sakızlı ve Ahmet Maytik de Libya Türklerindendi. Libya Adalet ve Kalkınma Partisi Başkanı Muhammed Suvan da soydaşımızdı.